Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. <clears throat> Max Payne'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Max abimiz yine e, kabuslar görmüş ve kabusların ardından e, kendisine bir uyuşturucunun peşinde olduğumuz uyuşturucu var ya, onu enjekte etmişlerdi. Onu enjekte etmeden önce bir tane kadın e, bize, daha doğrusu bize değil de e, Cold Steel isimli bir fabrikadan bahsetti ve biz de e, kabustan uyanınca buraya kadar geldik. Ben bu adama sıkamıyorum değil mi ya? Tüh. Bomba falan var mı elimde? Yok. Neyse. E, Chapter üçe geçtik bu arada. Tahminimce bir üç bölüm, dört bölüm falan daha var. E, bu bölümden ayrı en fazla üç bölüm olur diye e, düşünüyorum. Artık son düzlüğe girdik çünkü. Şimdi e, aşağı inelim. E, Angelo Punchinello mu? Ne? O adamı öldürdük değil mi? Daha doğrusu bizi öldüremedik. O kadın öldürdü. O kadın kim la? He? Bu ne lan? B yedi altı sıfır. Hepsinde aynı şey. Oo, çok kritik. Dur. Ulan ben geri zekalı mıyım diyecektim. Değilmişim. Bir halt yedik. Tabi tabi bir şey patlattık. Şimdi hepsinin haberi olmuştur ondan. Aa, radyo.
Life-threatening weather conditions.
Hmm.
A record-breaking killer storm.
Abi bir de bir dışarıda bir fırtına var herhalde.
In the city's history.
Amerika tarihinin sıkıntılı şeyi ya.
Vehicles stuck in snow.
Hava durumu var dışarıda.
Heavy snowfall. Forecast shows severe weather is expected to continue.
New York tarihinin.
Out in the night, snow fell like confetti over the Devil's Parade. The storm was anything but over.
Nasıl bir fırtına var? Haydi. O zaman ben de su sebine vururum. Bir şey de olmuyor. Tüh, keşke onu da yapsaymışsınız. Ee, oğlum niye sniper'ım var lan benim sadece? Tövbe estağfurullah. Kimse var mı? Bu öldü. Bu da öldü. Başka kabul etmiyorum. İki tane çok bile. Şuralara bakalım da. Galiba aşağıdan gideceğiz. Ee, oyunun sensitivity'si biraz fazla aslında. Düşürsem iyi olur da. Benim mallım. Buralarda bir F beş yapalım. Keskin nişancı tüfeği. Hop. Aa, Colt M dört mü? Çok güzel. Nerede aldım lan ben bunu? Colt M dört. Allah'ım! Psikopat herif.
Tövbe estağfurullah, burada pusmuş ya la. Pompalı tüfek mermisi. Ne yapayım oğlum ben pompalı tüfeği ya? Pompalı tüfek mi kaldı be? Kullanırız yine ara sıra. Güzel. Ee, şunları da alalım. Oh. Oo, Colt M dört mermisi dolu. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Şimdi efendim buradan mı? Buradan, buradan. Oğlum. Yanlışlıkla yaptım ama iyi ki yaptım hani. Neyse o kapı geri kapansın. Ben buna bakamadım. Cold steel. Ya. Soğuk çelik. Değil mi? Cold steel soğuk çelik demek herhalde. Bak ağrı kesici varmış ya. Ya az daha bulamıyordum bu ağrı kesiciyi işte. Uyanık olacaksınız. Şurada bir daha F beş. Hoppa. Niye bir şey çıkmadı lan? Burası açılmıyor. Norm. Oo. Adam gördüm zannettim. Oo! Gece gece bağırmasam iyi olur. Hay pompalı tüfek gibi F dokuz ya. Kabul etmiyorum ya. Şuraya geçince galiba atıyorlar. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz panik olduk sadece, o kadar. Hangi it attı lan o bombayı? Sen mi attıydın onu? Yoksa başkası mı attı onu? Lütfen. Şu kapı kapı açılmıyor. Hay kapınızı. Heh, tamam. Ee, kim bilir neyle karşılar. Oğlum. El bombası atıyorlar ama. Ama ayıp. Tamam. Bir tane daha var burada. Biri sıkıyor bir yerden ama. Yavaş oğlum. <laughs> Salak. Kafaya doğru sıkalım da. Ay. Bu fabrikada ne yapıyorsunuz la siz he? Kesin paravan. Başka bir şey yapılıyordur burada. Soğuk çelik falan hikaye onlar. Da ne yapılıyor? Ne yapılıyor onu merak ediyoruz zaten. Ee, şurada bir F beş. Allah'ım! Kardeş ne yaptın ya? Kafama geldi, dur.
Herif ölümsüz çıktı be. Vallahi ölümsüz çıktı herif. Ha, burada bir yer var bakın. Ee, burayı da göstereyim. Böyle. Böyle değil. <laughs> Kim dedi böyle diye. Şöyle bile geçersin. Allah'ım. Arkamdan biri geliyor. Tamam. Güzel. Orada da öyle gizli bir yer var. Hani öyle göstermiş olayım. Onu kendim bulmuştum bu arada. Basit orası. Pompali. Ben Pompali mi yapsaydım acaba? Ali'ye ismim. Neyse. Ne yazıyor? Ha. Neden? Ne yapıyorsunuz ki burada? Şapka. Oğlum. Şapkan. Bir dakika. Go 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 kim lan? Sensin go. Aa, ölmüş. Ay. Atma onu. Aa! Ölmedim. Vallahi hemen buradan bir Max'e plaketini takdim edelim. Adam kafama bomba attı. Gördüm ama ya. Gelişini gördüm ya. Lan dur bir Max. Sağa sola zıplayıp durma. Bu arada video kaydında mıyız? Evet. Ondan emin olayım da. O alakasız abi, videoyu kaydetmiyor falan. Allah cezanı vermesin. Yeter artık ya. Burada adam yoktur herhalde. İki tane yeter. Hold still. Bu ne lan? Ha bu. Allahu Ekber. Birader mermi geçmiyor ya. Bir dakika. Sen kim köpek ya? Aa! Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Düşüyordum ha az da. Fark ettiniz mi onu? Ah zibidi seni ha. Yalnız ağrı kesicim kalmadı arkadaşlar. Hoş değil. Biraz silah değiştirelim bize en iyisi. Yoksa olmayacak böyle. Daha gelmez canım arkadan. Da, daha neler. O adamın silahını alabilirdim ama almayacağım. Bir de oraya mı gidecektik? Hiç yani.
Hop. Haydi. Bu nasıl bir koridor ya? Biliydim. Biliydim yani. Biri çıkacak ya bu koridorda. Abi Deagle adamdır ya. Atma onu, atma. Laf dinlemiyorsunuz, sonra ölüyorsunuz. Sonra biz niye öldük? Salaksınız. Ben nereye geldim? Aman. Gel lan. Gelir o, gelir. Bunların öyle huyları var. Niye gelmiyor bu? Ben giderim. O zaman şöyle yapıyoruz. Allah Allah! Eski usul abi. Tabanca. Oğlum! Ne yapıyorsun sen manyak? Ana! Buraya çıkmış. Burada bir yol var. Büyük ihtimalle oradan ama şu kapağı bir bakalım. Kapak yalnız, evet. Tabii ki de açılmıyor. Hay, hadi bakalım. Hop! Kimse yokmuş. Ay bu içeride biri var mı?
Can you believe it? I bet they sleep with their rifles. I bet they've given them names.
Aynen kardeşim.
I
Tık. Kapıyı. Ha. Az önce kendi kendine açıldı. Sen de bir ünlem gibi dur be. Şu kapıyı da aç. Ee, çok susadım. Soğuk içecek rica ediyorum. Soğuk içecek. Bomba yok mu lan? İçine bomba atayım. Ya da bomba koyayım millet. Neyse tamam. Şaka şaka. Bu mu abi ha?
Perimeter breached. The facility has been compromised.
Ha.
Repeat, the Deep Six has been compromised.
Öyle mi? Ha bunlar beni bir de ölü zannediyor salaklar.
Initiate Operation Deadeye.
Ölü gözler operasyon ne be?
The walkie-talkie military lingo could mean only one thing. They were getting ready to destroy the evidence and vanish into the night.
Ay dur.
I was so close. The hidden truths were just around the corner.
Oğlum ne gerçeğinden bahsediyorsun? Gerçeği mi kalmış? Git kadını... Aa! Ay su çıkıyormuş bundan. Ben bundan çıkaramamışım. Benim mallığım. Yani yalnız beyzbol sopası niye işe... Beyzbol sopası niye işe yaramıyor abi? Bölüm bitti. Güzel. Saklı gerçekler. Bakalım neymiş o saklı gerçekler. Oo. Kim bilir nereye geldik. Oğlum iki saniye dur.
iki saniye iki. Bir daha yeni girdim.
The folder on the table told a grim tale.
Al okuyorum. Ne yazıyor lan?
The mercenaries were running a tight operation, paperwork and all.
Merchandise missing again. A chemist had tried to smuggle it out for his own private party. Locked him up in cell B seven in D six's old test facility to wait for proper processing.
Ha.
I was close enough to hear the secrets, just beyond the next doorway.
Evet, bir tutsağımız eksikti. Yalnız benim ağrı kesiciye ihtiyacım var. Aa, Molotov kokteyli. Çok severim. Aa, varmış lan burada. Belki de kaç kere vardı da ben kaçırdım öyle. Yaparım. Yalnız abi çift Ingram yok mu? Bende niye silah yok lan doğru düzgün? Allah! Allah! Oğlum! Bu pompalı bozuk arkadaşlar. üç mermide öldüren pompalı yapmışlar ya. Deagle daha çabuk öldürüyor ya lan. Nasılım? Fena fena. Kır şunu bakayım, ağrı kesici. Yani yavaş. Yavaş. E şu vanadan kapatacağız alt tarafı. Bir F beşe basalım da biz. O vana sesini hiç... Ne oluyor öyle? Ee, aşağıda neler geçiyor öyle ya? Karşıda olabilir mi? Bir yerde adam var da. Ben geri gideyim. En iyisi geri gideyim. Aşağıda birisi patladı. Ben manyak. Man Allah. Kendi kendimi açtım o da. Nasılım? Harikayım bence. Oh. Ama sönsün. Sönsün. Sön artık. Sön. Teşekkür ederim. Kapı da açılsın. Ha, tamam. Burada da bir şey var zannettim. Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor? Hangi densiz o? Buymuş. Kendini iyice tanıttı. Şimdi bir aşağıda var, bir karşımızda var. Hangisi daha mantıklı? Bence karşımızdakini almak daha mantıklı. Alamıyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Öldük galiba. Ölmemişiz. O kadar kötü ateş ettim ki ölmeyi hak ettim yani. Ee, şuradan mı geliyor o arkadaş? Tamam. Sık. Oğlum burası da elli dakikada sönüyor şimdi ya. Neyse burada değil. Burada bir F beş.
Tamam. İlkini tutturamasak da ikinciyi tutturduk. Bu ne oğlum şimdi? Bu ne ya? Buralara niye tuzak döşemiş olabilirsiniz ki? Manyak mısınız siz? Peki eğilerek geçsem. Şöyle geçsem de olurmuş. Birader vallahi shotgun yok ya. Shotgun tövbe ya. La hasar atmıyor. Ha şuradan atlarım. Ben ne yapıyorum şu an? Allah'tan beynimiz çalışıyor ya. Yalnız e, ben her bir şey çevirdiğimde telsiz konuşması yapmayın. Ne anonsu geçtin lan şimdi telsizden sen? Zibidi. Bunu geçmiş galiba. Evet. E, saygılar. Buradan biri bakıyordu galiba. Nasıl taklattım ama. Ee, bir F beş. Buralar sakat yerler ya. Hoppadanak. Hoppadanak. Ee, tamam onu da hallettik. Buradan ineceğiz değil mi? Hop. Buradan geri aa, çıkış yok. Ya abi şu şeyin sesi çok iğrenç ya. Allah! İnşallah öleceğim bugün. Başka var mı? O her yerden çıkmış olabilir de iyi yere koymuş. Adamlar abi cidden hani bayağı üstüne düşünmüşler lan. Nereden düşman çıkarsak şey olur falan diye. Şimdi bunun bir mermisi var. Onu zor bir zamanda kullanırız. Ve hayatımda böyle malını da gör gördüm. Allah'ım. Gördüm evet ben varım. Şuna bak. Seni gidi topal. Yemin ediyorum topal oldum. Ben niye her kapı açtığımda bir şeyler patlıyor oğlum? He, sensör mü var kapılarda? Hayret bir şey ya. Allah! Ama imdat artık. Defa profesyonelim. Şaka yaptım.
Şaka yaptım. Ama sizin ne bu şimdi? Sına çok sıkıntı ya. Ya al öldür al. Kapı bizim çok iyi oldu. Birader bu adam nasıl öldüreceğiz ya? Böyle öldürecekmişiz. Tamam. Ay şuradan gidelim bakalım. Nerede lan? Adam geldi zannettim. Aşağı mı düştün? Niye açılmıyor? Ha? Allah aşkına bir tane molotof için mi girdim ben bu kadar zahmete? Şurası açılıyordur ama. Hop. Tüh. Yazıklar olsun size. Size yazıklar olsun.
In pursuit of the intruder.
O, o bak o bombayı indir manyak herif. Lan gelen geçen el bombası atıyor ya. Zaten açılmaz ki. Açılır mı hiç? Aa, oraya geçilir bu arada. Şuradan. Hop. Sizin shotgun'ınızın da. Zırt pırt bir yerden adam çıkıyor. Yeter artık ya. Tehlikeli girişler yapıyorum. Nasıl? Oğlum. Ne yapıyorsunuz iki kişi burada ya? Oha.
The monitor showed me the way.
Evet, bunu öldürmüştüm daha önce. Bunu alalım. Ee,
Processing diagrams filled the control room screens, all but one. An elevator titled D six on one of the screens, somewhere onwards, past rows of ovens, in the core of the plant.
haydi. Biraz daha geç verseydin kontrolü bana. Başlayacağım ama ha sizin otomatik kapın. Aç sen de şunu. seksen tane el bombamız oldu, güzel. Abi pompalı tüfek hiçbir işe yaramıyor ki ya. Çok güzel ölmüşsün kardeş ya valla. Ama maalesef kıracağım kutuyu. Çok iyi ölmemiş mi ya?
Ee, burada kimse yok. Ben bir malım. Sıkıntı yok o konuda. Mermin de mi bitmiyor? Zibidi. Ha, mermin de mi bitmiyor? Öteki nereye gitti? Öteki nereye gitti? Şurada. Ama aman. Ben niye pompalı aldım şu an mesela? Ben niye pompalı aldım abi? Pompalı oyundan kaldırılsın ya. Oğlum aynı mesafeden Deagle iki mermiyle öldürüyor. Pompalı üç mermiyle öldürüyor. Ben niye pompalı kullanayım? Ne vasfı var? Değil mi yani? Yakından tek atmayan bir pompalı mı olur ya? Hele Savedov o hiçbir vasfı yok onun. Ben ne yaptım lan şimdi? <gasps> Olduğum yerde zıplıyorum falan. Güzel, bomba atar mermisi her zaman tamam. Bomba atar mermisi de ne oldu lan manyak. Ha. Kapı kapalıyken kullandık artık. Alet arıza yaptı. Bir daha kullanabilir miyim? Tüh. Ee, öyle olmaz ama. Öyle olmaz ama. Buradan aradan ben bir bomba atayım da. Yani açın lan şurayı. Vallahi çıldıracağım şimdi ha. Yer bu niye açılmıyor? Oo. Kritik. Helal olsun reis. Ölmüyor lan. Oğlum ne bu patlamış ne adam ölmüş. Ben ne anladım bu işten ya? Yalnız iyi kurulmuşum buraya ama yapacak bir şey yok. Peki bu adam buradan nasıl çıkmayı düşünüyordu mesela? Şu kapıdan olabilir gerçi, evet. Ay hapşurdum. Haydi. Haydi. Şu ateşli şeyinizi kapatırsanız ama.
Galiba kapattılar. Sıkıntı yok. Hafiften şöyle bir e, suratımıza alev çarptı. O da bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz o kadarlık. Ee, aman ya Rabbi. Bir de sağlı sollular. Çık lan. Şimdilik iyiyiz. Ee, nasıl halledeceğiz onu ya? Böyle. Ne oldu? Aslan. Bize sökmez o yalnız, öbür taraftakilere de bir selam verelim. Olmaz öyle. Olmaz öyle, aklım kalır. Herif ne vurdu usta ya. Ölmüyor da. Acaba yol nereden ya? Yakarım adamı. Iıı! Şükür. Şükür. Burası kilit. Tam arkadan gideceğiz. İyi iyi pusu attılar ha yalnız bana, fark ettiniz mi onu? Dur bir şöyle kontrol edelim. Bu, bu ne lan şimdi? Zibidi kapan. Hayret bir şey ya. Yarısı kapanmış, yarısı kapanmamış. Ne anladım ben bu işten? Oo. Hallettik. Hallettik. Sıkıntı yok. Kim sıkıyor lan? Ha. Abi sniper'ı dürbünsüz kullanabiliyorum ya. Helal olsun bana. Sanki çok matah bir şeymiş gibi değil mi? Ay. Aç bakalım. Hay. Ulan arızamız eksikti ya. Hop. Ya yorum. Dünya çapında. Ee, Atladık. Ee, arkadan biri mi geliyordu burada be? Gelmiyormuş. Geliyor da olabilir. Gerçi dur bakayım. Şuradan mı gideceğiz, öbür taraftan mı? Atma kardeşim be. Atma. El bombası. Ya herif atacak. Ne atacak o bombayı? Can kalmadı bende, can. Hoş. Ne oluyor lan? Ee? Bu mu? Ben de bir şey oldu zannettim ya. Ee, bitti. <laughs> Ay. Ee, ne, kaç dakika olduğunu bilmiyorum bu arada. Bir bakayım mı? Bakayım. Gayet yeterli olmuş bu arada. Ee, burada e, bölümü ben yavaştan bitireyim. Burası bölüm sonu çünkü. Şuradaki mermi izleri harika değil mi? Ee, o zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.